Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle zemini bordo çiçekli çok güzel bir yazmam var. Onun üstüne yeşil ve mor renkli iple çok güzel bir oya yapacağız. Hadi bakalım hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, oyamız iki sıradan oluşuyor. Oyamız iki sıralı hem de çok kolay, çok güzel bir oya. Örümceğimizin üstüne 6 tane zincir çekip burada bir yuva yapıyoruz. Çektiğimiz ilk zincirin tepesine içine batıp kapatacağız. Burada minik bir yuva yapıyoruz. Pardon. Ve hemen bir örümcek, bir trabzanla burada 1 2 3 tığ bası bırakıp dördüncüye trabzanla batıp kapatıyoruz. Tekrar bir örümcek, üstüne 1 2 3 4 5 6 tane zincir çekip zincirin dibine batıp kapatıyoruz arkadaşlar. Bu yuva oluyor burada. Tekrar bir örümcek, bir trabzanla 3 tane tığ batısı bırakıp altıncıya batıp kapatıyoruz. Pardon. İkinci trabzanı da yapıp tekrar bir örümcek, üstüne 6 tane zincir çekip bunu böylece bırakıyoruz arkadaşlar. İpimi koparmıyorum çünkü daha sonra buraya devam edeceğim arkadaşlar. O yüzden koparmıyorum ipimi. Ve mor renk ipimize geçiyoruz. Mor renk ipimizle yeşil ipimizin yaptığımız örümceklerin üstüne sık iğne ile doldurup kapattık. Ve buraya 6 5 tane zincir çekip batıp kapatıyoruz. 1 2 3 4 5 tane zincir. Tekrar 1 2 3 4 5 tane zincir. Buraya 5 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar.
Çiçeğimiz böylece oluşuyor ve örümceğin içine iki telli alıp bir tanesini bırakıp üstüne 7 tane sık iğne yapıyoruz. 4, 5, 6, 7 ve sonuncuyu trabzanın tepesine kapatıyoruz. Tekrar diğer örümcekli yuvaya geçip burada da 7 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 8. çektiğimiz 6 tane yuva yaptığımız altılı zincirli yuvaya kapatıyoruz arkadaşlar. Ve buraya tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir aynı yuvanın içine kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir aynı yuvanın içine kapatıyoruz. 5 tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Tekrar buraya kapatıyoruz. 4 oldu. 1, 2, 3, 4 tane, 5 tane zincir. Tekrar aynı yuvanın içine arkadaşlar ve buraya tekrar sık iğne ile giriyoruz. İnanın çok güzel, çok hoş bir oya oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. 5, 6, 7 ve 8. trabzanın tepesine bunu da böylece bırakalım arkadaşlar. İki zincir çekelim ki açılmasın. Bakın arkadaşlar, gerçekten çok güzel, çok hoş bir oya. İki sıralı, çok çabuk da biten bir oya. Hepinize yapmayı tavsiye ederim gerçekten. Oyamı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.